Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf öğrencilerimizle birlikte 6. ünitemizin birinci konusu olan nasıl bir yönetim konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranıma geçiş yapacağım. Ekranda göreceğiniz ders notlarımın PDF hali videonun açıklama kısmında var. Oradan ücretsiz bir şekilde alıp sizler de faydalanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve hemen dersimize başlayalım. 6. ünitenin birinci konusunda yönetim şekillerini işleyeceğiz arkadaşlar. Başlığımız nasıl bir yönetim? Öncelikle isterseniz demokrasi kavramıyla başlayalım. Demokrasi ne demek? Halkın kendi kendini yönetmesi esasına dayanan yönetim biçimine biz demokrasi diyoruz. Peki demokraside halk nasıl kendi kendini yönetebilir ki? Şöyle ki arkadaşlar, halk kendini yönetecek yöneticileri yine kendisi seçer. Yani dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz. Demokrasilerde ne vardır? Seçme seçilme denilen olay vardır. Yine hak ve özgürlükler demokrasilerde yasalarla, kanunlarla koruma altına alınmıştır. Yani örnek vermek gerekirse eğitim hakkı, sağlık hakkı, düşünceyi ifade özgürlüğü gibi haklarımız buralarda demokraside kanunlarla koruma altına alınmıştır diyebiliriz. Demokrasinin tam olarak uygulanabilmesi için bizim bazı ilkelerin orada olması gerekir ve bunların varlığı aslında demokrasiyi güçlendiren şeylerdir. Nedir o ilkeler, temel ilkeler? Mesela milli egemenlik, özgürlük, katılım, çoğulculuk, çoğunluk ve eşitlik. Şimdi birazdan bunların detaylarını sizlere açıklamaya başlıyorum. Öncelikle isterseniz milli egemenlik kavramıyla başlayalım. Milli egemenlik kavramı bundan sonra çok karşınıza çıkacak bir kavram arkadaşlar. Demokrasiyle yönetilen ülkelerde egemenlik, yani egemenlik dediğimiz şey de yönetimdir. Kime aittir? Lütfen buraya dikkat edelim. Egemenlik millete aittir. Millet bu hakkını seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullanır. Yani biz kendimizi yönetecek olan milletvekillerini seçiyoruz ve Ankara'ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyoruz. İşte bizim yaptığımız bu seçme işine milli egemenlik diyoruz. Meclisimizin duvarında da bakın şurada çok gözükmese bile orada egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi Atatürk'ün sözü yazar arkadaşlar. Bu da zaten demokrasilerde milli egemenlik olduğunu gösterir. Özgürlük insanın doğuştan sahip olduğu temel haklardan biridir. Kişinin başkalarına zarar vermeden ve kanunlara aykırı olmadan dilediğini düşünebilmesi ve yapabilmesidir. Bakın orada bir ipucu var. Kanunlara aykırı olmadan. Demek ki özgürlük sınırsız değildir. İnsan istediğini yapabilir ama başkalarının sınırlarını çiğnemeden istediğini yapabilir. İşte biz buna özgürlük diyoruz. Demokrasi bize böyle bir ortam sağlıyor.
Geliyorum katılım. Demokratik yönetimlerde halk seçme seçilme ve sivil toplum kuruluşları kurma gibi yollarla ülke yönetimine katılır. Yönetimin aldığı kararlarda halk etkili olur. Bakın biz evet milletvekillerimizi seçiyoruz, yöneticilerimizi seçiyoruz ama hadi gidin de yönetin, biz hiç karışmıyoruz demiyoruz. Biz de aslında yöneticilerimizin karar alma süreçlerini etkiliyoruz. Protesto ediyoruz bazı şeyleri, eleştiriyoruz, yönlendiriyoruz, fikir veriyoruz. İşte aslında biz halk olarak katılım hakkımızı kullanmış oluyoruz. Yine çoğulculuk ne demektir? Farklı görüşlere, anlayışlara, inanışlara saygı gösterilmesi ve farklı fikirlerin yönetime yansımasına biz çoğulculuk diyoruz arkadaşlar. Bakın mesela ülkemizde birden fazla siyasi partinin olması çoğulculuktur. Burada insanlar duygularını, düşüncelerini farklı farklı partiler aracılığıyla yönetime yansıtabilirler. Çünkü herkesin fikirleri farklıdır. Hemen geçiyorum. Çoğunluk ne demek? Seçimlerde en çok oyu alan kişinin ya da partinin ülkeyi millet adına yönetmesine, idare etmesine biz çoğunluk diyoruz. Mesela sağ tarafta A partisi oyların %56'sını almış, çoğunluğu alarak ülkeyi yöneten parti olmuş. Buradan bunu anlayabilirsiniz. Yine eşitlik kavramına geliyorum. Tüm vatandaşların kanunlar önünde aynı haklara sahip olmasına biz eşitlik diyoruz. Hepimiz eşitiz. Bu ülkede yaşıyoruz. Kanunların karşısına çıktığımızda da burada kanunlar bize eşit davranmalı. Bu zaten demokrasinin eşitlik ilkesine uygun bir davranıştır. Ve basit bir örnek vermek gerekirse seçme seçilme hakkını kullanırken hepimizin bir oy kullanması, herkesin bir oy kullanması yine eşitlik ilkesine uygun bir davranıştır. Demokrasi dünyadaki en yaygın yönetim biçimidir arkadaşlar. Cumhuriyette diyebiliriz aslında. Gelelim başka bir yönetim şekline. Dünyada demokrasi dışında başka yönetim şekilleri de vardır. Bunlardan bir tanesi de monarşidir. Burada bakın kelime olarak mono kavramı var. Latince'de mono bir demektir arkadaşlar. Demek ki bu monarşi dediğimiz yönetim şeklinde bir kişi yönetiyor ve o ne derse o oluyor. Bakın hemen bakalım isterseniz. Egemenliğin tek bir kişide toplandığı yönetim biçimine biz monarşi diyoruz. Yani bir kişi yönetir. Bu kişiye bazı ülkelerde kral, bazen imparator, bazen kağan, bazen padişah, bazen prens, emir gibi çeşitli lakaplar, ünvanlar verilmiştir. Şimdi 6. sınıf olarak bu senenin ikinci ünitesini bir hatırlayalım. Şöyle kaseti biraz geri saralım. İkinci ünitede hatırlarsanız Orta Asya'daki Türk devletlerini işlemiştik. Han, Hakan, Kaan bunları görmüştük. Gördünüz mü bakın burada da var Kaan. Sonra Selçukluları, Karahanlıları bunları görmüştük. Orada işte Sultan lakabı görmüştük değil mi? Osmanlı'ya geldiğimizde padişah göreceğiz seneye arkadaşlar. Demek ki bu yönetim bir kişi tarafından yönetilen bir şekil diyebiliriz.
Peki monarşinin özelliklerine baktığımızda ne görüyoruz? Yönetim yetkisinin babadan oğula yani saltanat şeklinde ilerlediğini görüyoruz. Örnek verdiğimizde şu yakışıklı abimiz, kralımız öldüğünde bunun yerine onun oğlu geçecek. O öldüğünde onun oğlu geçecek diye baba oğul baba oğul şeklinde devam edecek. Aklınızdan şu sorunun geçtiğini biliyorum. Hocam ya yoksa oğlu ne olacak? O zaman erkek kardeşi olur, bir şey olur ama hep erkekten devam ediyor monarşi durumu. Yöneticinin verdiği kararlara herkes uymak zorundadır. Asla itiraz edemezsiniz arkadaşlar. Hatta yöneticiye karşı ağzınızı açıp konuşamazsınız bile. Dolayısıyla ağzınızı açıp konuşursanız kanunu çiğnemiş olursunuz. O ne derse o olduğu için suçlayıp yargılayamazsınız. Yine burada monarşilerde halk kesinlikle yönetimde söz sahibi değildir. Halkın hiçbir söz hakkı monarşilerde yoktur. Bunun günümüzde örneği var mı? Var arkadaşlar. Suudi Arabistan buna bir örnektir. Suudi Arabistan'da kral ve ailesi yönetir. Yine Katar, Bahreyn, Umman gibi ülkeler hala günümüzde monarşi ile yönetilen ülkelerdir. Geçiyoruz bir diğer dünyada yaygın olan yönetim şekline. Yaygın derken eskiden daha yaygındı. Günümüzde çok fazla kalmadı ama bunları da bilmek zorundayız. Oligarşi. Nedir arkadaşlar? Egemenliğin yani yönetme etkisinin belli bir zümreye, sınıfa ya da gruba verilmesidir. O zaman biz oligarşi ile ilgili anahtar kelime olarak biz grup yönetimi diyebilir miyiz? Belli bir ayrıcalıklı grup yönetiyor ülkeyi. Zenginler olabilir, işte askerler olabilir, din adamı olabilir ama ayrıcalıklı bir grup yönetiyor. Halkın burada doğru dürüst yönetime katılma hakkı yok. Ülkeyi yönetme yetkisi ayrıcalıklara sahip soylulara, din adamlarına, toprak sahiplerine, aristokratlara yani okumuş kültürlü insanlara, zenginlere, bu gibi gruplara verilirdi arkadaşlar. Burada bu yönetim şeklinde yöneticiler ait oldukları zümre, sınıf veya grup içinden seçilirdi. Belli bir azınlığın kesinlikle hakkı yok. Özellikle halkın hiçbir şekilde hakkı yok. Bunu da bilelim. Günümüzde bir örnek var mı? Evet, günümüzde Suriye bu yönetim şekliyle yönetiliyor. Ama şunu da söyleyelim ki hem oligarşi hem de monarşi geçmişte daha fazla görülen yönetim şekilleriydi. Geldik bir diğer yönetim şekline, teokrasi. Teokrasi devletin dini kurallara göre yönetilmesidir. Din adamı tarafından dini kurallara göre yönetildiği yönetim şekline biz teokrasi diyoruz. O zaman teokrasinin de anahtar ve ipucu kelimesi neymiş? Din sevgili arkadaşlar. Yöneticiler din adamlarıdır ve ülkeyi Tanrı adına yönettiklerini savunurlar. Tanrı adına yönettikleri için de o yüzden kesinlikle kararlarını tartışamazsınız, eleştiremezsiniz. Çünkü onlar ülkeyi kimin adına yönetiyor? Tanrı'nın adına yönetiyor. O yüzden de bu yönetim şeklinde halkın kesinlikle söz hakkı yoktur. Dünyada bunun belli başlı örnekleri var. En bilinen ve en tipik örneği kesinlikle Vatikan Devleti'dir arkadaşlar. Vatikan Devleti'nde aynı zamanda Hristiyanlığın lideri olan Papa, Vatikan Devleti'nin de lideridir. Ülkeyi teokrasi ile yönetmektedir. Geliyorum Cumhuriyet. Cumhuriyette egemenlik millete aittir. Yani aslında Cumhuriyeti demokrasi diye de kodlayabiliriz yine kafamıza arkadaşlar. Cumhuriyet bir yönetim şeklidir. Halk ülkeyi yönetecek temsilcileri belirli bir süre için seçer. Ömür boyu seçmek yoktur. Belli bir süre belirlenir. Ya 4 yıl ya 5 yıl. Peki bizim ülkemizde nasıl bu durum? Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimleri 5 yılda bir, belediye başkanlığı seçimleri 5 yılda bir yapılmaktadır. İnsanlar seçme seçilme hakkını kullanarak yönetime katılabilirler. İsterse aday olabilirler, isterse aday olmayıp sadece oy kullanabilirler. Biz buna seçme seçilme hakkı diyoruz. Herkesin 18 yaşından sonra seçme seçilme hakkı vardır Cumhuriyet yönetiminde. Ülkeyi yöneten kişiler kime karşı sorumludur? Halka karşı. O yüzden yanlış yapmaktan çekinirler. Yanlış yaparlarsa halk eleştirir. Onun cevabını, aslında onun dersini sandıkta verir. Dolayısıyla halka karşı sorumlu olduklarını bilirler. Halk yöneticileri seçimler yoluyla değiştirme hakkına sahiptir. Örnek veriyorum. Bu sene seçtin. 5 yıl boyunca baktınız ki çalışmadı. Dersin ki ben bir daha sana oy vermeyeceğim. Vermezsiniz oyunuzu, başka birine verirsiniz. Aslında orada yöneticilerinizi değiştirme hakkınızı da görmüş oluyorsunuz. Cumhuriyet yönetiminde herkes kanunlar önünde eşittir ve kesinlikle hukuk üstündür. Kimsenin sözü, bir grubun ayrıcalığı falan yoktur. Kanun ne derse o olur ve insanlar günümüzde en yaygın olarak bu yönetim şeklini yaşıyorlar ve devletlerinde kullanıyorlar. Peki hangi ülkelerde? Bizim ülkemiz zaten ismimizde bile Cumhuriyet kavramı var. Türkiye Cumhuriyeti. Yine Amerika Birleşik Devletleri, Fransa gibi ülkeler Cumhuriyetle yönetilen bazı ülkelerdir diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu konu burada tamamlandı. Bir sonraki konuda 3 kuvvet konusunu, yani yasama, yürütme, yargıyı detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Umarım bu konuyu dikkatli bir şekilde dinleyip güzelce anlamışsınızdır diyerek artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.